Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın muhteşem görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Ayrı ayrılıkta sık sık çok güzel, çok özel görüntüler paylaşan ve hayranları için her zaman e, dikkatli olan ve yepyeni görüntüleri onlar için paylaşan güzel ve özel paylaşımlar yapmayı başaran oyuncularımızın muhteşem karelerini sizler için yeni bir video haline getirip sunuyorum. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın muhteşem görüntülerinden muhteşem bir video ile sizleri baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.